Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda karşımıza öyle isimler çıkar ki sadece bir milletin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirmiştir. İşte o isimlerden biri, belki de en görkemlisi, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı, Fethin babası Sultan Alparslan. Gelin bu büyük komutanın, bu vizyoner liderin destansı hayatına birlikte göz atalım. Gerçek adı Muhammed olan Alparslan, amcası Tuğrul Bey'in vefatının ardından Selçuklu tahtına oturduğunda karşısında hiç de kolay bir miras bulmamıştı. Ama o adının hakkını verecek. Alp Arslan yani Cesur Aslan gibi kükreyerek tüm zorlukların üstesinden gelecekti. Tahta geçer geçmez ilk işi devleti içeriden kemiren isyanları bastırmak oldu. Kardeşi Kavurdun isyanını sona erdirip iç huzuru sağladıktan sonra gözlerini o büyük hedefe, Anadolu'ya çevirdi. Alparslan için Anadolu sadece bir toprak parçası değildi. Burası Türkmenlere yeni bir yurt, İslam'a yeni bir kale ve imparatorluğa yeni bir soluk olacaktı. Onun askeri dehası sadece kılıçtan ibaret değildi. Aynı zamanda inanılmaz bir stratejisti. Gürcistan ve Doğu Anadolu'daki fetihleriyle Bizans İmparatorluğu'nu adeta bir satranç oyununda köşeye sıkıştırmaya başladı. Ani Kalesi gibi o dönemde fethedilemez denilen yerleri ele geçirmesi onun adını tüm İslam alemine duyurdu. Abbasi halifesi ona Ebu'l-Feth yani fetihlerin babası unvanını boşuna vermemişti. Ve takvimler bin yetmiş bir yılını gösterdiğinde dünya tarihinin akışını değiştirecek o an geldi çattı. Bizans İmparatoru Romen Diyojen kendisinden kat be kat büyük bir orduyla Türkleri Anadolu'dan tamamen söküp atmak için yola çıkmıştı. İki ordu Muş'un Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Bir yanda yüz binlerce kişilik Bizans ordusu, diğer yanda ise onlardan çok daha az sayıda ama iman ve cesaretle dolu Selçuklu askeri. Sultan Alparslan o gün sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir liderin nasıl olması gerektiğini tüm dünyaya gösterdi. Ordusunun önüne geçti, beyaz bir kefen giydi ve o meşhur konuşmasını yaptı. Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir. Bu sözler bir orduyu zafere taşıyacak en büyük ateşleyiciydi. yirmi altı Ağustos Cuma günü, Cuma namazının ardından başlayan savaş, Selçukluların ustaca uyguladığı Turan taktiği ile Bizans ordusunu gafil avladı. Sahte bir geri çekilmeyle Bizans kuvvetlerini pusuya düşüren Alp Arslan'ın askerleri bir anda düşmanın etrafını bir hilal gibi sardı. Sonuç, tarihin en kesin zaferlerinden biriydi. İmparator Romen Diyojen esir alındı. Bu, o güne kadar görülmemiş bir olaydı. Alp Arslan'ın esir imparatora karşı tavrı ise onun sadece büyük bir komutan değil, aynı zamanda ne kadar adil ve merhametli bir hükümdar olduğunun kanıtıdır. İmparatoru bir esir gibi değil, bir misafir gibi ağırladı, ona saygıyla davrandı ve bir anlaşma yaparak onu ülkesine geri gönderdi.
Malazgirt Zaferi sadece bir meydan muharebesinin kazanılması değildi. Bu zafer Anadolu'nun kapılarını Türklere sonsuza dek açan anahtardı. Bu zaferle birlikte Türk boyları akın akın Anadolu'ya yerleşmeye başladı ve burayı kendilerine vatan kıldı. Bugün üzerinde yaşadığımız bu toprakların temelleri işte o gün o cesur aslanın liderliğinde atıldı. Ancak ne yazık ki bu büyük sultanın hayatı yine bir sefer sırasında hain bir kale komutanının hançeriyle son buldu. Ama o kısacık hükümdarlık dönemine çağları değiştiren başarılar sığdırmıştı. Ardında sadece büyük bir imparatorluk değil, aynı zamanda asla pes etmeyen, inançla ve cesaretle her zorluğun üstesinden gelinebileceğini gösteren ölümsüz bir miras bıraktı. Sultan Alparslan, tarihin akışını değiştiren, Anadolu'yu bizlere yurt yapan büyük bir kahramandır. Onun mirası bugün hala damarlarımızda dolaşan cesarette, kalbimizdeki vatan sevgisinde yaşamaya devam ediyor. Bu büyük komutanı ve onunla birlikte bu toprakları vatan yapan tüm kahramanlarımızı saygı ve rahmetle anıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Tarihin başka bir destansı sayfasında buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.